Merhaba, ben Umut Çiray. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere dört bir A yani S S K'lı çalışan işçilerin sağlık hizmetinden yararlanma şartlarını anlatacağım. dört bir A kapsamında çalışan genel sağlık sigortalısı ve bakmakla yükümlü olduğu kişilerin sağlık hizmet sunucusuna başvurduğu tarihten önceki son bir yıl içinde toplam otuz gün genel sağlık sigortası primi ödeme gün sayısının olması gerekir. dört bir A kapsamında zorunlu sigortalı olan kişiler zorunlu sigortalılıklarının sona erdiği tarihten itibaren on gün süreyle genel sağlık sigortasından yararlanırlar. Bu kişilerin sigortalılık niteliğini yitirdikleri tarihten geriye doğru bir yıl içinde doksan günlük zorunlu sigortalılıkları varsa on güne ilave olarak doksan gün, toplamda da yüz gün daha bakmakla yükümlü oldukları kişiler ile birlikte sağlık hizmetinden yararlandırılırlar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımızda yer alan diğer video içeriklerini de izlemenizi tavsiye ediyorum. Kanalımıza abone olarak güncel gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Bu videoyu başkalarıyla paylaşarak onların da konu hakkında bilgi sahibi olmalarını sağlayabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere.